Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Arkadaşlar bugünkü, bugünkü videomuzda size yeni bir Çin animesi, yani Çin animasyonu tanıtacağım. Arkadaşlar adı X Chen Bian. Arkadaşlar hemen göstereyim. Arkadaşlar animemiz e, fotoğrafları böyle. Arkadaşlar e, ana karakterimiz e, doğuştan hiçbir gücü olmayan, yani işte ruhsal güçsüz doğan bir karakterimiz var. Ve ve kendini geliştirme çabaları mı desem, ee, diğer insanları ee, kendi altına alma isteği mi desem, babasını ikna etme gücü mü desem. Adamımız çok çalışıyor ve kendini çok iyi yerlere getirmek, getir, çok iyi bir savaşçıya dönüştürmeye çalışıyor. Hikayemiz böyle kısacası. Güçsüz doğuyorsun. Güçsüz doğduktan sonra kendini geliştirmek için dış güçler kullanıyorsun. Ve ondan sonra dış güçler kullandıktan sonra babanın gözüne girmek için büyük düşmanlarla savaşıyorsun falan filan. Öyle devam ediyor. Çünkü daha fazla spo- spoiler vermeyeyim. Arkadaşlar ilk sezon, ikinci sezon çıkmış mı bakalım. İkinci sezon tümü bakalım. Ha, ikinci sezon çıkmış bakalım. Arkadaşlar ben ikiyi izledim. üç bakayım üç çıkmış mı? Çünkü uzun zamandır bakmıyorum. Üçüncü sezon. Hı. Arkadaşlar üçüncü sezon çıkmamış. Arkadaşlar animemizin üçüncü sezonu çıkacak. Yani hani devam ediyor. Size tavsiye ediyorum. Gerçekten güzel bir anime. Ee, kalitesi gerçekten de güzel. Tavsiye ediyorum. Aksiyon, romantizm, e, fantastik, dövüş sanatları. Onunla yaşıyor. Bir de ana karakterimiz tam bir dahi. Orada da kendi aklınızı zorlayabilirsiniz. Arkadaşlar bu videoyu kısa keselim. Ee, şimdiden size iyi seyirler. Bye. Ama arkadaşlar son olarak lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. See you later.